Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Doktor Burak Tuncer. Bugün sizlere saç ekimi operasyonundan ve bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Öncelikli olarak saç ekimi operasyonu 6-8 saat süren bir operasyondur. Operasyon öncesinde operasyona uygun olup olmadığınızı anlamak için bir takım kan testleri yapılır. Bu testler neticesinde eğer operasyona uygunsanız süreç başlamış demektir. 6-8 saat süren bu operasyon 3 temel aşamadan oluşmaktadır. İlk aşama donör alandan greftlerin hassas bir şekilde toplanma aşamasıdır. Bu aşamada dikkat edilmesi gereken püf noktalardan bazıları, kökler toplanırken hassas bir şekilde kesinlikle zarar görmeden toplanması gerekmektedir. Aynı zamanda bu kökler hastanın ihtiyacına yönelik olarak birli, ikili, üçlü, dörtlü olarak toplanıp petri kabında uygun sıcaklıkta, uygun solüsyonun içerisinde canlılığını muhafaza edecek biçimde korunması çok önemlidir. İkinci aşama ise kanalların açılma aşamasıdır. Bu aşama doğallığı belirleyen temel aşamadır. Bu aşamada dikkat edilmesi gereken temel hususlar kanalların sıklığı, açıları ve yönleridir. Karşıdan bakıldığı zaman doğal bir görüntü yakalamak için tecrübeli eller tarafından bu kanalların açılması çok önemlidir. Son aşamada topladığımız greftleri, yani saç köklerini açtığımız kanallara yerleştirme aşaması. Bu aşama çok titiz bir şekilde sürdürülmesi gereken bir aşamadır. Bu aşamada kökler kesinlikle zarar verilmeden ve doğru planlamayla yerleştirilmelidir. Ne demek bu? Öncelikli olarak ön taraftan başlayarak birili, ikili, üçlü, dörtlü kökler şeklinde ilerlenmesi operasyon sonucunun yine doğallığını belirleyen temel faktörlerden bir tanesidir. Evet, 6-8 saatlik operasyonun sonuna geldik. Bu süreç sizi korkutmasın. Çünkü bu süreç içerisinde yemek molalarının olduğu, dinlenmelerin olduğu, muhabbetle, keyifle geçen bir süreç yaşıyorsunuz. Başarılı bir sonuç almak için operasyon başlangıcında iyi bir planlama, ön çizginin doğal hatlara uygun olarak oluşturulması çok önemlidir. Sizlere sağlıklı bir gelecek diliyorum.